Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde özellikle üçüncü ses grubumuz olan seslerle alakalı ve önceki seslerle de bulunan bazı parçaların okumasını yapacağız inşallah. Evet, yavaştan artık dediğimiz gibi e, zaten öğrenmiştik. Şu an okuma yapıyoruz. Okuma e, parçalarına geçtik. Bir sonraki dersimizde de etkinlik yapıyor olacağız inşallah. Evet. Şimdi burada tekrar edelim. Harflerimiz, yani üçüncü ses grubumuzda hangi harfler bulunuyordu? Ü, harflerin önce harflerin adını söylüyorum. Sonra sesini söyleyeceğim. Ü, S, Ö, Y, D, Z. Şimdi sese gelelim. Harflerin seslerine geliyoruz. Ü zaten Ü. S, S sesi, sesi. Ö, I, D, Z şeklinde. Bunlar şimdi bu harflerimizi zaten önceki derslerde aslında yapmıştık. Şimdi üçünü birlikte düşünüp, üç ses grubunu birlikte düşünüp, önceki ses gruplarımız nelerdi arkadaşlar? Okurum ve anetille alakalı bakın ikinci ses grubu, ikinci ses grubunda bu yaptığımız çalışmalar burada duruyor. Biz buradan şimdi okuma yapmaya çalışacağız. Şimdi mesela ne var burada? T, Ü, T, N, E, I, nel, tünel, tünel. Şimdi burada mesela K, Ü, Q, tük, L, R, Q, Q, tük, L, R, A, La, Lım. Şimdi benim ilk başlarda şu olabilir. Al, allım, al, al, ım. Benim bir arkadaşım vardı mesela. Okurken hecelemeyi farklı, yanlış yapıyordu. Hatırlıyorum yani. Ama sonradan tabii düzeltmişti. O olabilir. Hiç sıkıntı değil. Kelimeleri tanıdıkça hangi hecede yapma, yapacağımızı öğreneceğiz çocuklar. Hiç sıkıntı, problem yapmayın. Kütükleri alalım. Tü, tü, ne, le. Ka, ta, lım. Tüm, t, ü, m, tüm. Kü, tük, le, ri. Tek, tek, kullanalım. Tü, ne, lin, üstüne. Kü, rekle, kum, atalım. Niye böyle bir şey yapıyoruz ben bilmiyorum ama. Onu söyleyeyim. Şimdi hızlı bir şekilde okuyalım. Tünel, kütükleri, alalım. Tünele, katalım.
Tüm kütükleri tek tek kullanalım. Tünelin üstüne kürekle kum atalım. Evet.
Oyun için galiba.
İkinci parçamıza bakalım. Ha, ikinci parçamızda sevimli bir ördek var. Ördek, tüm hayvanlar sevimli tabii ki ama. Evet, şimdi ördek. İki minik ördek suda yüzüyor. Öndeki anneleri onları arıyor. Yaramaz ördekler ne tatlı oluyor. Tabii yaramazlık yapmamak lazım ama yaramaz ördeklermiş. Evet, tekrar ediyoruz. Ördek. İki minik ördek suda yüzüyor. Öndeki anneleri onları arıyor. Yaramaz ördekler ne tatlı oluyor. Evet, ördekler çok tatlı. Oyun. Ben bu ördekler burada olsa araba geldi yapardım burunlarına galiba. Araba geldi, duraklar durdu yapardım. Evet, neyse. Oyuna bakalım şimdi. Oyun. Oyun oyna. Tek tek oyna. Tülayla oyna. Ümitle oyna. Yan yana el ele. Mola al yine oyna. Evet. Mola ara ver ama yine de oyna diyor. Sürekli oyna yani.
Hiç durma.
Evet, tekrar ediyoruz. Oyun. Oyun oyna. Tek tek oyna. Tülayla oyna. Ümitle oyna. Yan yana el ele. Mola al yine oyna. Evet. Var mı başka bununla alakalı? Evet, bir tane daha var. Başka var mı? Yokmuş. Tamam. O zaman son şeyimizi okuyalım. Deniz. Denize atladım. Yüzdüm, yüzdüm, yoruldum. Yemek yedim. Karnımı doyurdum. Uyudum erkenden. Rüyamda denizdeydim. Şimdi bakın, siz bir zaman öyle bir nokta gelecek siz çocuklar, benim yani e, çok hızlı okuyacaksınız. Ben şu an nasıl yavaş okumakta zorlanıyorsam siz de artık yavaş okuyamayacaksınız. Böyle deniz, denize atladım, yüzdüm yüzdüm yoruldum, yemek yedim, karnımı doyurdum, uyudum erkenden, rüyamda denizdeydim. Böyle olacak. Yani anlatabildim mi? Ama biz hiç sıkıntı değil. Başlardayız ama sürekli okursanız hızınız çabuk gelişir ve çok çabuk beyninize kodlarsınız ve sonra hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bakın altı, sekiz, on, altı pardon altı, on iki, on sekiz harfi bitirdik. Geriye kaldı on bir harf. Harika. Tamam. Şimdi o yüzden son kez bunu okuyalım. Evet.
Hocam.
Deniz. Denize atladım. Yüzdüm, yüzdüm, yoruldum. Yemek yedim. Karnımı doyurdum. Uyudum. Erkenden rüyamda denizdeydim. Evet. Evet çocuğum söyle.
E, şey hocam, e, ben dördüncü sınıftayım ve dördüncü sınıfta hala e, cümleleri yavaş yavaş okuyabilen bir arkadaşım var.
Olabilir. İnsanlık hali, hepimiz insanız. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz neyse tamam hadi şimdi arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde etkinlik yapıp orada bitireceğiz. Etkinliklerimiz yapmış, e, pardon etkinliklerimiz olacak. Ondan sonra bakacağız yani, tamam. Haydi bakalım bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.